Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diye okulda diye sınıfta diye üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın 40 Kırkıncıyım diyor. Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? Baba diye başka çocuklar da var okulda diye. <laughs> Cevap var bak ya. Ha, ondanmış. Demek oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs> Cevabı bak ya. Sen de kamera ne yapıyorsun ya? Ne <laughs> oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <gülüyor> <gülüyor>